Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlere Gragas oynuyorum. En son Gragas oynadığımda evet dolar 5 liraydı. <laughs> Artık oynamıyorum. Hala yukarıda güçlü olan bir karakter. Üst koridorda hala güçlü olan bir karakter. Ancak ve ancak
Hoş geldin.
ancak ve ancak Fiora aldılar. Normalde Camille'i ben jungle oynadım. Bana jungle gelmişti. Çocuğa dedim ki sal. Hani sal dedim şey attım, değiştirme attım. O Camille kilitledi.
Harekete geçti.
İstiyorsan dedi tapa geç. Fiora'nın karşısında dayak yemeyeyim ben dedi. Haklı çocuk, ne yapsın? Ben de iyi tamam dedim. Gragas alırım karşısında biraz da olsa dedim ki dayanırım. Lee Sin var.
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Vur onu bana. Çakra'ya vurmaması lazımdı. Ona vurmaması lazımdı. Ona vurduğu zaman işler tersine dönüyor. Ben niye W başladım? Ben niye Q başlamadım? Ben niye bu kadar kötü Gragas oynuyorum? Yok lan, iyi oynuyorum. Vurdum valla. Vallahi vurdum. Pasifimiz burada mı? Oy, oy, çakralar adamdan yana. Çakralar adamdan yana. Gragas'ı ben oynuyorum kardeşim. Çakraların bana gülmesi gerekiyor.
Biraz içki olsa.
Flash atmıştım ha. Oy. 20 söktü. Neyse arkadaşlar. Hiç aldırış etmiyoruz. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunları da aldık. Nasıl ama? Nasıl ama? Hiç minyon kaçırmadan laning oynamak. Bugün size hiç minyon kaçırmamayı göstereceğim arkadaşlar.
Döküldü.
Arkama geçmesin.
Takımından biri katledildi. Başla.
Arkama geçmesin. Arkama geçersen seni arkama alırım. Seni arkama alırım arkama geçersen. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Burayı itiyoruz, tamam mı? Burayı ittik. Buna bir tane vurduk. Bir tane kaçırdık değil mi? Ama bir tanenin ayıbı olmaz. Değil mi? İkinin ayıbı olmaz sevgili değerli dostlarım. <laughs> İkinin ayıbı olmaz.
Çekil.
Aldık mı onu? Aldık. Şimdi bize bir lazım ki bize bir bu lazım. Normalde bu lazım değil. Bize normalde bir Bambi lazım, tamam mı? Şu var ya şu. Şu nerede? Nerede bu? Bu. Bambi'nin alevi. Bunu aldıktan sonra laning'im bir nebze daha rahat oluyor arkadaşlar. Ama nasıl rahat oluyor? Şimdi ilk başta ekranın sağ altında bulunan abone ol butonuna bastığımızda ben gold alıyorum arkadaşlar. Direkt gold alıyorum. Gold aldığım zaman da tabii ki de Fiora'ya karşı biraz daha kolay. Biraz daha kolay laning yapıyorum. Q'sunu attıktan sonra elimizden bunu çıkartıyoruz. Şimdi baktınız kanala abone misiniz? Değil mi? Baktınız.
Biraz içki olsa.
Sonra böyle Q'sunu bozduk. Q'sunu böyle bozduk.
Kanka hayır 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 hayır. Aa! Tuttum ikisine de, ikisine de vurdum, ikisine de vurdum. Lan lan neler oluyor lan? Bir Q çıkart lan. Oğlum. Oğlum. Mana yok ki. Akali geliyor ki.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Gördüm kanka.
Geliyorum.
Gördüm de o lane öyle bırakılmaz.
Evet, evet.
Kanka görüş verdik ya. Kanka görüş verdik. Biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Geldi. 2 dakikada yardıma geldiler. Köstek oldular. Gittiler. Biz oradan bir skor çıkartamadık değil mi? Ne ejderi? Bulut ejderi. Şimdi biz gidelim mi? Şimdi takımda front eksikliği görüyorsunuz değil mi siz? Ben görüyorum. Doğru mu görüyorum? Ama Fiora bak. Şu an 500 gold öndeyim. 500 gold önde olmaya devam edeceğim kardeşim. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Ulan gitmiyorum. Heh, nerede kalmıştık? Ben de diyorum ki benim farmım niye düştü? Sonra abi videoyu hafif böyle ufak ekranı alıp bir like mike atabilmek seçenekleri var. Şimdi bu lane'i burada böyle bırakıyoruz. Tamam mı?
Biraz içki olsa.
Aslında direkt bu kuleye oynayalım. Fiora yok kanka. Kuleye mi oynayalım yoksa ben geliyorum kanka. Fiora döndü bak. Şu an Fiora yok.
Şampiyondan uzaklaş.
Acele.
Buradan mı yürür? Buradan yürümedi. Kanka bu adam kuleye gidecek. Tamam.
Geldim, geldim.
Gel gel.
Geliyorum. Başla. Geliyorum. Alt kule saldırı altında.
Acele.
Orta kule saldırı altında. Takımın ejderi katletti.
Ne oldu? Bir asist mi aldık?
Rakip katledildi.
Şu kuleyi almamız gerekiyor.
Başla. Saldırı altında.
Oğlum. Lan oğlum kimse ölmedi. Neyin soru lan?
Evet, evet.
Bizim Soraka galiba intlemek istiyor. Nedense Soraka gibi hissettim.
Başla.
Çıktım kanka ben, haberin olsun.
Evet.
Manamız çok gidiyor arkadaşlar. Ha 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 ha. Lan like atın demeyi unuttum lan. Lan like atın ha attınız mı? Kanka geri çekil oradan.
Tehlike.
Tamam güzel, teşekkür ederim. Şimdi Fiora ile aramızda 500 gold vardı. Hatırlıyorsunuz az önce, yalan söylemiyorum. 100 gold'a kadar düştü. Biz zaten onu görmediğimiz için o 100 gold da şu an kapanmıştır. Bu milyonları almazsak o 100 gold daha da kapandı. Tuttum kanka. Oynadım kanka.
Üst kule saldırı altında.
Brown da geldi kanka. Bizim bir fronda ihtiyacımız var. O front benim galiba. Şöyle tutarsam bunları. Buraya da bir ufak iltifat yatırsam.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Bunu böyle alırsam.
Tehlike, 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 tehlike.
Bunları böyle alamazsam.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Mana 1. Şöyle atayım da.
Geliyorum. Kuleye geliyorum. Kuleye saldır.
Güzel.
Baş, baş, baş bu şampiyona saldır.
Sonra geç kaldın kanka.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Şimdi buradan bir armor bot aldık. Oradan sonra bir roket kemer aldık. Doğru mu? Ayakkabılarımız da tamam. Şu an Akali var değil mi karşıda? Bir Akali var. Başka ne var? Akali bize çok vurur mu? Vurmasını vurur ama Fiora bize daha çok problem yaratacağı için bir buzdağın eldiveni alalım.
Kule yerle bir oldu.
Almayalım, oynamayalım mı? Gel gel.
Seriye bağladı.
Gel kankam gel, siz güvenin bana.
Geliyorum.
Gel kankam gel. Demek o en son Gragas oynadığımda dolar 5 liraydı ha.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Peki abi.
Geri çekil. Geliyorum. Geri çekil.
Kes kanka bunu.
Rakip seriye bağladı.
Nice babacığım. Nice. Çırpındım çırpındım. Çırpındım. Umarım Lee Sin buraya gelmez de.
Geri çekil.
Buraya almam lazım kanka.
Takımından biri katledildi.
Aldık galiba ya.
Üst kule saldırı altında.
Ne diyorsunuz? Aldık mı?
Rakip katledildi.
Geliyorum kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben ne yapıyorum burada şu an ya? Ben ne yapıyorum şu an burada? Ah! Bu hayatım yemin ediyorum kumar. Takım ne alemde?
Geliyorum, geliyorum.
Takımda bir Soraka diff seziyorum. Doğru mu seziyorum?
Ejder ortaya çıktı.
Doğru seziyorum. İlk ejderi aldık.
Ejder'e saldır.
Bunu salmak durumundayız anladığım kadarıyla. Rondunuz geliyor aslında.
Geliyorum.
Kanka bunları alamaz mıyız?
Üst kule saldırı altında.
Şunu gör, şunu gör, şunu gör.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun.
Onu da al kanka.
Baron Nashor ortaya çıktı. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Güzel. Şu an red'im var.
Kuleye saldır.
Mid alabiliriz aslında ya. Şimdi savunmadan bir adet doğanın kudreti alınabilir arkadaşlar.
Geliyorum.
Kanka çıkın oradan, çıkın, zorlamayın.
Geri çekil, geri çekil. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam, mid tower'ı açık mı? Açtık.
Geri çık, geri çekil. Geliyorum.
Şimdi kanka nasıl yemedin onu?
Orta kule saldırı katledildi.
Güzel.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Güzel.
Durdurulamıyorsun. Kule yıkıldı.
Ne alemdeyiz?
Üst kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle geri çekil.
Bam.
Kule yıkıldı.
Base için mantıklı bir yer. Çok uzağa gitmeden, çok yakına gelmeden base için mantıklı bir yer. Bu Fiora kesmesini keserim. Ancak aldım mı lan onu?
Rakip katledildi.
Çıkman gerekiyor. Lee Sin geliyor.
Tehlike.
Burada Scuttle var arkadaşlar.
Geliyorum. Başla.
Biraz içiyorsun.
Güzel. Güzel güzel güzel. Braum'un kalkanına dikkat etmem gerekiyor. Çok içerideler kanka.
Geldim, geldim.
Aldım ama. Aldım ama al onu, al onu. Çok iyi be. Aslanlarım benim be.
Onu savuştur.
Vermeyelim kanka mıydı? Yanlış yol, yanlış yol, yanlış yol.
Öfke.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Burası da yanlış yol ama. Şöyle kafalarını vuralım hafiften. Roket kemerim var.
Biraz içiyorsun.
Tuttum kanka. Alsanız onu. Bir can lan. Lan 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 lan.
Öfke.
Takımından biri katledildi.
Amacım Lee'sini sokmamak işte. Tut kanka bunu, ulti at direkt.
Bağladı.
Şu Fiora'yı şunun üstüne almam gerekiyor.
Ezip geçiyorsun. Takımından biri katledildi.
Seni de kurtardım kanka.
Takımından biri katledildi.
Biraz içiyorsun.
Geliyorum. Orta kule saldırı altında.
Şimdi.
Kule yıkıldı.
<clears throat>
Geliyorum.
Soraka'mız oyunda yok ama nedense kazanacağımızı düşünüyorum. Art keriliyor gibiyim. Böyle uzun zamanın üstüne, asırlardır Gragas oynamamamın üstüne güzel oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Kanka şu minyonları sal şöyle birleştireyim. Teşekkür ederim. Gitti kanka o galiba.
Geliyorum.
Alın siz. Ben tankım zaten. Benim şu anlık süreçte ihtiyacım yok. Siz alın, bol bol demeç çıkartın. Şu tribuşa bir adet görüş çıkartalım.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Çok dip. Adamlar barona gitmesin.
Geliyorum. Barondan uzaklaş. Geliyorum. Takım Baron Nashor'u katletti.
Kanka tam bir çomarız bu arada ya.
Geliyorum.
Biraz içki olsa.
Geliyorum.
Şunu alalım da bari cezalandırmış olalım.
Takımından biri katledildi.
Zorlarsam. Alın kanka siz, ben kovalayıp da vakit kaybetmeyeceğim.
Aman vermiyorum.
Ölseydin. Braum'da bile baron var ya. Zor, çok zor.
Orta kule saldırı altında.
Azgın yangınlarda can evim ciğerim yanıyor.
Biraz içki olsa.
Tamam tamam, kulaklarınızı o kadar da abartmayın. O kadar da abartma kardeşim ya. O kadar da abartmayın ya. Tamam, kötü olabilir ama o kadar da değil yani. Bu bir abartıdır. Şimdi takımda cellat alan var mı? Takımda cellat alan bir Allah'ın kulu yok. Bizimkiler sadece ADC'lerin vurma odaklı olduğunu falan düşünüyor. Burada biri var mı? Mepek dayı.
Geri çekil.
ADC'den kurtarmaya çalıştım ama. Nasıl ama Mepek gibi çat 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 adamları çıkartıyorum. Çıkın kanka.
Geri çekil.
Fight yapmayın, lane'leri itelim. Çık çık.
Başla. İnhibitör kulesi saldırı altında. Tehlike. Geliyorum. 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 Kadim ejderhaya saldırı. Geliyorum.
Salın kanka Fiora'yı. Fiora'da TP var.
Geliyorum.
Eksiz şu anda. Sorak oradan değil kanka. Sorak oradan değil.
Geliyorum. Geliyorum. Takım kadim ejderhayı katletti.
Bu fight'ı ya kazandık ya kazandık bu arada.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Bunu alır mısın kanka?
2'de 2. Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Rakip zaman vermiyor.
Oh!
Buraya kadar. Katliam.
Oğlum o nasıl bir bot ya? Lan biz maçı nasıl kaybedebiliyoruz? Böyle bir mantık mı var ya?
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Allah Allah. Allah Allah.
Ortaya çıktı. Kule yıkıldı.
Biz maçı nasıl kaybedebiliyoruz ya?
Merkez saldırı altında. Merkez saldırı altında. Merkez saldırı altında.
Bir kile bir <laughs> maç kaybetmek.
Bozgun.
Bir kile bir maç kaybetmek. Ama atarım ya. Atarım. <laughs> Benlik bir şey yok ortada. Ben ne yapabilirim ki ya? Ben ne yapabilirim? O kadar oynadılar. Ben ne yapabilirim? En çok biz tanklamışız. Neredeyse en çok da biz vurmuşuz. En çok kile de bizim katkımız var. Yeter ya Rabbi şükür. Daha ne olsun? Bir daha Gragas'tan ne bekliyorsun? Adam domine ediyor. Taşıyor. Fiora'ya karşı ayakta kalıyor. Kesiyor. Yetmiyor. Ama maç kaybediyor. Elden bu geliyor arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Like atmayı unutma. Allah'a emanetsin. Bay bay.